Masalcı Nurse'den herkese merhaba. Bir varmış, bir yokmuş. Bu kez masallarımda sadece kahramanlar değil, harfler de canlanacakmış. İlk yolculuğumuzda karşımıza kocaman A harfi çıkıyor. Hazırsanız başlıyoruz o halde. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin ışıklarıyla parlayan kocaman bir ağaç varmış. Bu ağacın adı A harfi ağacıymış. Bir gün minik Arda bu ağacın gölgesinde oynarken yere düşmüş. Parlak bir altın anahtar bulmuş. Arda sevinçle bağırmış. Aa, ne güzel bir anahtar bu. Tam o sırada ağacın dalları sallanmış ve ince bir ses duyulmuş. Ben A harfiyim. Seninle oyun oynamaya geldim. Arda çok şaşırmış. Aa, sen konuşuyor musun? A harfi gülerek cevap vermiş. Evet, benimle birlikte söylersen akılda daha iyi kalırım demiş. Sonra hadi tekrar et demiş. A, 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 A. Arda yüksek sesle söylemiş. A, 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 A. A harfi hemen etrafındaki şeyleri göstermiş. Bak, bu araba, bu armut, bu da ay. Hepsi benim sesimle başlıyor. Çocuklar hep bir ağızdan bağırmış. Aa, araba. Aa, armut. Aa, ay. O günden sonra kim aa diye şaşırsa herkes A harfini hatırlamış. Aa, evet, burada masal bitermiş. İyi uykular.